Yaklaşık on beş yıldır konfeksiyonda çalışıyorum. Ama hep iç piyasada görev aldım. Bazı arkadaşlarımın telkinleriyle kurumsal bir yerde çalışmaya karar verdim. İşte haftada iki gün tatili, yıllık izni, sigortası vesaire bayağı bir cazip geldi. Fakat bazı arkadaşlarım da bazı kurumsal iş yerlerinin disiplin olayının bayağı bir sıkı olduğunu söylediler. Ben de dedim ki hani her iş yerinde disiplin olur. Ama en fazla ne kadar olabilir ki dedim. Daha işin ilk günü kulaklığım kesildi.
Kulaklık kullanmak yasak kardeş.
Sonrasında konuşmam yasaklandı. Yusuf, bunun burada sanki bir...
Hop gençler, konuşmak yasak.
Abi işle ilgili.
İşle ilgili konuşmak da yasak. Dön lan önüne.
Abi şunun... Daha sonrasında motoru bozup ikinci kez üst üste tuvalete girince neye uğradığımı şaşırdım. Bir anda kendimi kobra takibinde zannettim. Ay, lan motoru da bozduk ha.
Etrafın sarıldı. Kolunu çekme, dışarıya çık. Çık dışarıya! Çık! Lan! Kaldır elleri!
Abi pantolonu...
Kaldır! Kaldır elleri! Vay, demek sigara içiyorsun ha?
Abi vallahi motoru bozdum. Yoksa ikinci kez girmezdim.
Kes lan sesini.
Abi pantolonumu, pantolonumu çekseydim abi.
Çık! Kaldır elleri! Çık dışarıya! Çık! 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 Çık!
Efendim?
Eleman aldım.
İndirin onu muhasebe hesabını kessinler. Lan bir de şu sifonu çekin lan. Her yer leş gibi kokuyor, adam ceset yemiş sanki ya. Gönderin gitsin haydi.
Tamam usta.
Sonrası malum. İşte onlar hesabımı keserken beni kurallarınızla yıldıramazsınız deyip istifa ettim.